Merhabalar değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz daha önce bu Cumhuriyete öncü olan kadınlar serimle ilişkin üç konuşma yapmıştım. Bugün de dördüncü konuşmam. Halide Edip Adıvar ve Latife Hanım, Latife Uşaklıgil, Atatürk'ün ilk resmi olan eşi, onlar, onunla ilişkin konuşma hazırlayacağım. Ee, konuşmaya hazırlandım daha doğrusu. <laughs> Öncelikle şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Burası bir akademi kanalı değil. Yani daha çok kendi hayat tecrübelerimi, benim kafamda oluşan e, soru işaretlerini, dikkatimi çeken konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani daha çok burası bir paylaşım sitesi. E, yani bu konularla ilişkin zaten yeteri kadar akademi kanalları var. E, ben burada yani arkadaşça, dostça bir sohbet niteliğinde hem bir paylaşımda bulunmak hem de dikkatinizi çekmek amacıyla. Yani o yüzden biraz anlatımım basit olabilir. Daha çok ilginizi çekip siz araştırmak isterseniz eğer diğer kanallara yönelebilirsiniz, kitaplara yönelebilirsiniz. Çünkü anlattığım konuların gerçekten araştırılacak çok fazla kaynak var. Ben burada bir kubbe de olsa dikkatinizi çekmek istedim. O yüzden bunu ön açıklama olarak yapmak istedim değerli arkadaşlar. Ee, <laughs> biliyorsunuz şu an yani gündemde olan konumuz ne? Afganistan. Ee, Afganistan'la ilişkin kadın hakları. Yani kadın haklarını ve orada karşılaşan Taliban yönetiminin vermiş olduğu kadına değeri gördükçe gerçekten canım Atatürk'ümüzün değerini daha iyi anlıyoruz değil mi? Yani öyle bir sağlam temel atmış ki, öyle bir sağlam çimento atmış ki aradan yüz yıl gibi zaman da geçse dağılmadık. Yani ne kadar olumsuz şartlar olursa olsun dağılmadık. Kadın haklarımız ne kadar elimizden alınmış olursa olsun hala bir çimento var ve hala biz bir betonun üstündeyiz. Bunun için Atatürk'ümüze ve Cumhuriyetimize, demokrasimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Ben şu an bu konuşmayı yapabilmem ne kadar büyük bir ödülmüş, ne kadar büyük bir e, cesaretmiş. Yani şimdi ben bunu görüyorum ve her geçen gün e, biraz daha şükrediyorum. İsterdik yani gönül isterdi ki yirmi birinci yüzyılda bu konuları konuşmayalım. Yani hala e, altı yüzlü yıllardan kalan Ahlaki değerleri günümüzde uygulamaya çalışmayalım. Çok daha farklı olalım. Çünkü insan gelişen bir değer, gelişen bir varlık. Düşünce olarak da gelişen bir varlık. O yüzden Allah insanları en üst değer olarak yaratmış. Ama ne yazık ki biz düşünce gücümüzü, beynimizi e, yani bu safsatalarla doldurarak hem ırkımıza ihanet ediyoruz hem kendimize ihanet ediyoruz. O yüzden ben bu seriyi hazırladım. E, çünkü geçmişten gelen, yani kadınların vermiş olduğu etkiyi göze alarak neleri başardığımızı görmek açısından e, bunlara dikkatinizi çekmek istedim. Çünkü gündem o kadar sabun köpüğü gibi gibi, yani anında değişiyor ve unutuluyor, her şey unutuluyor. Ama bazı şeyler vardır ki asla unutulmaması gerekiyor. Ve Cumhuriyetimizi kuran, Atatürk'ümüze yanında destek olan kadın değerlerimizi de birebir tanıtmak boynumuzun borcu. Bir kadın olarak benim boynumun borcu. Ve Atatürk birçok şeyi göze alarak o dönemde birçok tepkiyi de göze alarak ve birebir yapmış olduğu çalışmalarla kadının değerini vermiştir. Ve bugüne kadar gelmemizin nedeni de budur. O yüzden ben bir kere daha kendisine teşekkür ediyorum. Ee, Halide Edip Adıvar. Yani ismini çok duymuşsunuzdur. Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek, Handan e, karakterlerinin, romanlarının yazarı, bir roman karakteri. Ama aslında roman yazarı olarak sadece tek bir kimliği yok. O, siyasetçi kimliği var, hitap kimliği var, askeri kimliği var. Yani ben biyografisini <laughs> okuduğumda yani o kadar çok karakterle yüz yüze geldim ki acaba hangisi Halide Edip Adıvar? Yani o kadar renkli, o kadar heyecanlı ve o kadar donanımlı ki e, ve her birinin altından da başarıyla kalkan bir kadın kadın karakteri, kadın figürü e, ve bu açıdan da e, gerçekten yani şu anki gelişmelere bakarak nelerin başarılı, başarılabildiğini, yani o dönemdeki kadın karakterlerine ve e, o dönemdeki kadın kısıtlamalarına baktığımızda yani neler neler yapılabilirmiş o yoklukta bile onlar e, göstermek açısından çok önemli bir figür diye düşünüyorum. Ben başlarda anlatacaktım ama e, yani biyografisine sığmayan bir kadın. E, zaten İpek Çalışlar'ın da e, Halide Edip'le ilgili kitabına öyle başlamış. Biyografisine sığmayan kadın. E, Latife Hanım'ın e, çalışmasından sonra, biyografi çalışmasından sonra da Halide Edip'e yönelmiş ve inanılmaz destek almış bu konuda. Cesaret edememiş. Hem tarihi kişiliği açısından, hem edebiyatçı kişiliği, hem kadın kişiliği, hem asker kişiliği, hem siyasi kişiliği. Yani anlat anlat bitmiyor. O açıdan bayağı büyük araştırmalar yapmış, yabancı kaynakları araştırmış ve ortaya böyle şaheser bir kitap çıkmış. Yani bir biyografi kitabı. Her ne kadar biyografi kitabı da olsa bu o dönemin meşrutiyetten başlayan, son padişahtan başlayan ve Cumhuriyete kalan gelen döneminde bir kısa bir özeti gibi, tarihçesi gibi ve Halide Edip Adıvar'ın da o dönemde nasıl bir rol aldığını ve nelere e, tehlikeleri göze aldığını, bir kadın kimliğinden çıkıp nasıl bir savaşçı haline dönüştüğünü gösteren harika bir kitap. Yani lütfen lütfen bunu kesinlikle okuyun. Yani ben doyamadım.
E, kitap aralarına notlar aldım, e, notlar çıkardım, çevremle paylaştım ve tekrar o dönemlere gittim gerçekten. E, ve buna vesile olduğunuz için de size ayrıca teşekkür ediyorum. E, bildiğim halde yeniden üstünden geçmek e, durumunda kaldım ve gerçekten unuttuğum birçok şey varmış. Ve çok büyük bir heyecan duydum. Yani büyük büyük e, gurur duydum. Yani kimlerle kimlere e, bu topraklar misafirlik etmiş, kimler kimler gelmiş geçmiş, ne kadar büyük değerlerimiz geçmiş. Bunu görmek açısından büyük bir şans bence e, ve lütfen bunun da kıymetini bilelim. E, bin sekiz yüz seksen iki yılında İstanbul'da doğmuştur. Babası Abdülmecit e, padişahın o dönemdeki kişisel servetini yöneten e, şu anki e, <laughs> finans memurları gibi e, birebir Abdülmecit'le beraber çalışan bir kişi. Saray terbiyesi görmüş olan bir kişi ve varlıklı birisi. E, Halide e, annesinin ikinci evliliğinden, yani Mehmet Edip, e, Halide adı, Edip Adıvar'ın babası. Aslında Halide'yi e, erkek çocuğu olarak bekliyormuş ve Halit ismini e, ona uygun görmüş. Tabii kız çocuğu olunca yani üzülmüş ama e, ve kızına da sıkı sıkıya sarılmış ve çok sevmiş Halide'yi ve onun eğitimi için, geleceği için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamış. E, Halide e, annesinin ikinci evliliğinden olan çocuğu e, ve ilk evliliğinden de Mahmure adında bir ablası var. Ve bu kardeş sayıları da e, ileriki dönemlerde artmaya devam ediyor. Çünkü annesi vefat ediyor e, verem hastalığından. E, ve babası o dönemde tabii resmi nikah olmadığı için birkaç eşli. Hatta zaman zaman aynı evde yaşıyorlar, zaman zaman ayrı evlere çıkıyorlar. E, ve o yüzden dört beş kardeş oluyor Halide ve bir bölünmüşlük duygusu yaşıyor. Yani hiçbir yere ait olmama ve her tarafta sorunlu bir aile e, ve babasının e, evlilik ilişkilerindeki sorunları onu o dönemde e, yani hem evliliğe güvensizliğini tetikliyor hem de birçok sorun ortasında bırakıyor. E, tabii mücadeleci kişiliğini de buradan kazanmış Halide Edip Adıvar. E, ve e, babasının ilerici olması ve onun eğitimine çok çok önem vermesi, kız çocuğu erkek çocuğu diye ayırmaması çok büyük bir şans olmuş. Ve o dönemde de Amerikan Koleji açılıyor ve baba oraya gönderiyor. Çünkü Müslüman kız çocuklarının okula gitmesi yasak. E, ve Amerikan Koleji'ne yazdırıyor ve orası Halide için büyük bir e, görüş açısı kazandırıyor ona. Hem dersler açısından hem hocalar açısından e, yani bir dünyaya, başka bir dünyadan çıkıp yeni bir dünyaya doğmuş gibi oluyor. O kadar çok seviyor ki. E, ve o dönemdeki arkadaşları ve babasının arkasında olması Halide'nin o entelektüel kişiliğine, entelektüel e, karakterine büyük büyük e, katkıları oluyor ve ileriki hayatında bu şekilde yürütmenin e, temellerini oluşturuyor. Ama e, bir zaman sonra Padişah Abdülmecit bunu yasaklıyor ne yazık ki. E, yani Müslüman kızların e, yabancı okullarda okunmasını da yasakladığı için tekrar eve dönmek zorunda kalıyor ama baba asla pes etmiyor ve özel dersler aldırıyor. Yani matematikten, felsefeden, edebiyattan e, çok önemli hocaları getirip o eğitimle devam etmesini sağlıyor. <laughs> Yani ne kadar güzel bir şans değil mi? Yani şimdiki e, bakış açısını görünce o dönemde ne kadar Osmanlı e, kültürüyle yetişmiş de olsam, yani babasını bu yönden ben kutluyorum ve çok çok hayran kaldım, tak, takdir ettim. Hem kendisini de geliştiren bir insan.
E, ve hocalarla yetişmesine devam ediyor ve ilk edebi kişiliğinin de temelleri orada atılıyor. Ve ilk aşkı da orada buluyor. Salih Zeki, e, felsefe ve matematikçi olan e, hocalarından birisi. Çok zeki, entelektüel ve Halide'ye e, duygusal dünyasına büyük darbe vuran bir kişi. Tabii bu arada da aralarında duygusal bir ilişki de başlıyor ve ama aralarında çok büyük bir yaş farkı var, yirmi yaş gibi. Ama aşkın gözü kördür e, ve Halide'nin o dönem sadece evde olan hayatı ve duygusal dünyasının çok zengin olması ve e, Salih Zeki'nin de buna cevap veriyor olması onu çok çok etkiler. Ve evlenirler. Baba karşı çıkar ama evlenirler. E, ve bir zaman sonra Halide resmen evinin kadını. Çocuklarımın annesi modeli var ya, resmen ona giriyor ve iki tane de çocuğu oluyor. İki erkek çocuğu. Ve bütün e, bu entelektüel girişimini sadece eşine yardımcı olmakla, işte dergilere yazı yazmakla e, ve onun sekreterliğini yapmakla geçiriyor. Bütün her şeyi askıya alıyor. Evinde yemek yapan, çamaşır yıkayan, çocuklarına bakan bir anne figürüne dönüşüyor. E tabi Salih Zeki bir zaman sonra bunu tatmin etmemeye başlıyor. Ve zaman içerisinde de e, aralarında bir üstünlük savaşı başlıyor. Daha doğrusu Salih Zeki'nin e, Halide Edip'i sindirme, aşağılama e, ve yerme e, şeyiyle, de, hareketleriyle e, bu evlilik sekteye uğruyor ve Halide Edip gittikçe mutsuzluk e, bataklığına sürükleniyor. Yani ayrılmak da istemiyor ama kendini çok kötü ve çok yetersiz bir insan olarak görmeye başlıyor. Kadın olarak görmeye başlıyor. Cemiyetlere giriyorlar. Orada eşinin onu eleştirileriyle yani gittiğine gideceğine pişman olacak durumlara geliyor. Yani bir nevi erkek üstünlüğünü kanıtlamaya çalışıyor. Yani eşinin bu zenginliklerini görünce yani üstün bir insan olma sevdasına düşüyor Salih Zeki. Yani birçok erkeğin düştüğü. Yani kadının biraz ayaklarının üzerinde durduğunu görmeye başladığı an, kendi varlıklarını tehlikeye düştüklerini gördükleri an birçok erkeğin yaptığı şeyi yapıyor ve onu baskılamaya çalışıyor ama ne yazık ki elinde patlıyor ve Halide ile ayrılmak zorunda kalıyorlar ve Halide iki erkek çocuğuyla tekrar babasının evine dönüyor. Tabii o dönem meşrutiyet ilan ediliyor, ikinci meşrutiyet ilan ediliyor. Meşrutiyetle beraber kadın haklarının bazıları geri verildiği için birçok dergilerde yazı yazmaya başlıyor ve sonra Kurtuluş Savaşı'na dönemine denk geliyor ve büyük bir E, siyasi bir çalkantının içine düşüyorlar ve Halide burada kendi içindeki yeteneği fark ediyor ve bütün bu çalışmalarda yer alıyor. Hatta Tanin dergisinde başka bir isimde yazılar yazıyor ama vatanperver bir yazılar ve yani e, halkı ayaklandıracak yazılar ve bunun üzerine büyük tehditler almaya başlıyor. Aile hayatı tehlikeye e, düşüyor ve yer yer taşınmak ve kendini saklamak zorunda kalıyor. Ama asla vazgeçmiyor. Bundan asla vazgeçmiyor. Ve Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün en önemli destekçilerinden biri oluyor ve halkı galeyana getirmek ve halkı o vatan sevgisini aşılamak ve çünkü her yer işgal edilmiştir. İngilizler, Yunanlar ve İngiliz sömürgesi başlamıştır ve büyük büyük vahşilik ve merhametsiz gö- gösterilerle maruz kalmıştır ve çocukları e, büyük e, psikolojik buhranlar yaşamaktadır gördükleri karşısında. Çünkü öldürülmektedir. Yani bir halk yok edilmektedir ve gözlerin önünde olmaktadır. Yani bu ne kadar acı bir şey. Yani göz göre göre ve böyle bir karakterseniz ve anneyseniz, yani çocuklarınız için endişelenmeniz ne kadar doğal. Yani şu an yaşadığımız birçok şeyde benim aklıma ilk gelen olan şey kızım oluyor. Yani onu nasıl bir gelecek bekliyor? Yani nasıl bir dünyada yaşayacak? Yani endişeleniyorsunuz ki o zaman e, düşünün, kendinize ait hiçbir şey yok. Dört bir yandan sarılmışsınız ve kurtuluş umudunuz da yok. Padişah da yurdu terk etmiş gitmiştir. Baş başasınızdır. Yani öldürüleceksinizdir, esir düşeceksinizdir. Kadın olarak değeriniz olmayacaktır, bir köle olacaksınızdır. Yani bunu kabullenmek kolay bir şey değil. Ee, ve Halide de o temelinde almış olduğu eğitimi kullanarak buna kesinlikle karşı çıkar. Ve Atatürk'e en büyük desteğini verir. Asker olur, onbaşı olur, çavuş olur. Hatta onun üniformalarını giyer ve siperlere gidip birebir e, Cumhuriyet'le o dönem e, Kurtuluş Savaşı ile ilişkin bütün anılarını aktarır ve neredeyse e, Atatürk'ün sağ kolu olur. Ama zaman zaman anlaşmazlıkları da olur. E, Halide Amerikan e, kültürüyle yetiştiği için Amerikan mandasını kabul edelim şeklindeki görüşü Atatürk'ü çıldırtır. <laughs> Bütün bağlarını kopartır. E, tabii orada da Halide'yi çok suçlamamak gerekiyor. Gördüğü odur. Yani eğitim de odur. E, yani medeniyete açılış olarak da gördüğü budur ama kendi başına bir ulus olabileceğine belki o dönem çok inanmadığı için böyle bir şey önermiş olabilir ama sonra buna ikna olur. Ve Sultanahmet e, mitinglerine katılır ve konuşmacı olarak ve müthiş konuşmalar yapar ve halkı toplar. Ve Nazım Hikmet'ten tutun diğer bütün kültür adamları ve bütün düşün şairler hepsi oradadır. Ve ilk Kurtuluş'un savaşını, fişeğini de orada atar ve çok da iyi bir hatiptir bu arada. Ve bu yeteneği de keşfedilir. Ama artık bütün İstanbul onu tanıyordur, yüzü tanınıyordur. Hatta eşi o dönemde Salih Zeki hastalanmıştır, hastaneye yatmıştır. Yani o bile kendini koru, çocukları koru. Çünkü artık bütün İstanbul'da tanınıyorsun. Kurtuluş Savaşı'nın bir yüzüsün, bir marka yüzüsün gibi bir konuşma yapar ve ama Halide Edip canını asla düşünmez. Vatanını düşünmektedir ve o konuşmalara devam eder ve bu Kurtuluş Savaşı'nda insanların bir araya gelmesinde çok çok önemli bir rol oynar. Yani bu tabii askeri ve siyasi kişiliği Halide Edip'in. Bir de edebi kişiliği var. Yazdığı romanlar o dönemdeki kadınların yazmış olduğu romanlardan çok çok farklıdır. Yani yazdığı hastalıklar bile farklıdır. Mesela o dönem bütün kadın karakterler verem olur ama Halide Edip hastalarını frengi hastası olarak tanımlar. Yani o erkek özgürlüğünü, erkek sorumsuzluğunu ve o kadınların hayatlarını nasıl değiştirdiğini gösterir. Handan karakteri mesela Handan romanı kendi hayatıdır. Salih Zeki ile olan evliliğidir. Yani birebir uymaktadır. E, duygusal dünyası çok geniştir. Çok güzel aşklar yaşamıştır. Yani o döneme göre büyük cesaret isteyen aşklar. Ve sonra eşi Adıvar'la, Adnan Adıvar'la tanışır e, ve onunla evlenir. Ama e, Adıvar her şeyde arkasındadır. Zaman zaman çok büyük eleştirilere uğrar. Yani karını e, <laughs> evine oturttur, sokağa çıkmasın, e, bu kadar e, ön planda olmasın, sen nasıl eşsin gibi çok eleştirilere maruz kalır ama Adnan Adıvar asla onları dinlemez. Çünkü eşinin ne yaptığının çok iyi farkındadır. Ve ona her türlü özgürlüğü tanır ve millet de, Türk milleti de bir şekilde böyle bir yazarı bugüne taşıma fırsatını sağlar. Gerçi kısasa bile Halide onları dinleyecek değildir. Yani aykırı bir karakterdir, özgür bir karakterdir. Ve onun etkilerini hala romanlarda görmeniz mümkündür. Yani yurt dışında Türkiye'yi çok güzel tanıtmıştır. Bütün resepsiyonlara katılmıştır. Çok iyi İngilizce bilmektedir, Almanca bilmektedir ve orada Türkiye'yi çok güzel temsil eder ve çok etkileyici bir karakteri var. Ya onu tanıyan onun etkisi altına girmemesine imkan yok ve herkes onu öyle anlatır. Yani etkilenmemek mümkün değil. Çünkü dil çok güzel, Türkçeyi harika kullanıyor. Duygu da işin içine girince yani büyüleyici bir ortam hazırlar. Yani bu da bir kadının yani iç dünyası zenginleştiğinde neler yapabileceğini gösteren çok güzel bir örnektir. Uzun yıllar yaşamıştır. altmış yılı, altmış senesine kadar, altmış dört senesine kadar yaşamıştır. seksen iki yaşında hastalık akciğerde zannediyorum ve vefat etmiştir. E, röportaja giden gazeteciler son döneminde onun o etkileyici halini o anda bile hissettiklerini söylerler. Yani Türk tarihine e, kadar güzel eserler kazandıran, Kurtuluş Savaşı'na ve Cumhuriyeti'ne destek veren Halide Edip Adıvar'ı unutmamız elbette ki mümkün değil. Yani ilkokuldan beri o sinekli, sinekli bakkaldan tutun, Mor Salkımlı Ev, kendi e, biyografisini yazmış olduğu ve çok eşli olan babasında çekmiş olduğu sıkıntıları Türk kadını çekmesini istemez ve her yerde öncüdür. Yani bu öncü olması da onun e, ne kadar devrimci bir kişilik olduğunu da gösterir. Ama burada tabii Atatürk'e tekrar teşekkür etmemiz gerekiyor. Yani bu karakterleri, bu kadınları ön plana çıkarıp bizlere ve Türk ulusuna e, önderlik ettiği için ve bundan asla gocunmadığı için e, ve kendi erkek kimliğini de kimi zaman arka planda tuttuğu için bizlere ne kadar büyük bir ödül verdiğinin farkında olması açısından gerçekten kendisine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu ulusun kızıyım, iyi ki bu ulusun kadınıyım, iyi ki Türk'üm. Her zaman bunu söylemişimdir. Değerli arkadaşlar, Halide Edip bu, bu kadar. Yani ben bunu dikkatinizi çektim ama yani İpek Çalışlar'ı mutlaka okuyun. Yani ben çok çok etkilendim. Yani sonuna kadar getiremedim. Yani anlattığım ve okuduğum kadarıyla bir özet olarak geçtim. Başka bir dünyaya, bir zaman tüneline geçeceksiniz. Yani orada o kadınla tanışacaksınız. Yani orada sadece Halide Edip'le değil, yani vatanı kurtarmak için büyük fedakarlıklarda bulunan kadınlarla tanışacaksınız. Ve lütfen bugünleri de e, Düşüneceksiniz. Yani bu dönemde bu yapılıyorsa bunu neden ben şimdi yapmıyorum? Neden böyle uyuşturulmuş gibiyim? Neden başka şeylerin peşindeyim? Yani bunu e, sorgulayacaksınız. Yani ben bunu yaptım. <laughs> E, benim başıma gelen bu oldu. E, görüşlerinizi her zaman paylaşabilirsiniz. E, diğer videolarıma da YouTube kanalımdan ve Facebook sayfamın videolar bölümünden e, paylaşabilirsiniz. Görüşlerinize ulaşabilirsiniz. Ben gerçi e, <laughs> e, direkt Latife Hanım'a da anlatacaktım ama çok fazla uzatmayayım. Bir konuşmaya sığdıracağım dedim ama yine kendimi kaybettim. E, bundan sonra da Halide Edip Adıvar'la ilişkin haftaya bir konuşma yapacağım değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Güzel kalın.